Fatma teyze nasılsın, iyisin? Ne var ne yok?
Diyorum.
Ya tüm Türkiye'ye çıkarttılar bizi.
Arkamdan çektiler oğlum, bilmiyorum vallahi bak tek almadım. Tek de şeyinden ihtiyacım yok.
Anne ihtiyaçtan olmadığını anlatsana.
Anlattım ben akşam anlattım. Sosyal hizmetlerde aradılar şu buradan.
Sade ben kafamı dağıtıyorum.
Dedim bunun baba kocasından maaşı var, çocukları var, başını sokacak evi var, yolda kalmış değil.
Şöyle dolaşıp geliyorum. Yolda
Belediyeden.
Senin bir şeye ihtiyacın var mı teyzem?
yok o.
Abi.
Ya arkamdan haberim yok, kan çekmişler oğlum.
Size de böyle bir şey için böyle vaktinizi aldığım için ama biz annem biraz engel
Hayır.
Ekmeği alıkan çekmişler.
olamıyoruz. Elim ayağım benim iyi oluyor, sağlığım iyi oluyor
Bak dedi ki orada
Ablam ben
diyerekten
pazarcı var.
biliyorum, ben biliyorum
gidiyor.
Tanıyor beni.
ablam hepsini de.
Kardeşim, vallahi biz şaşırdık ne yapacağımıza.
Tez dedi o ekmeği alsan ya dedi poşetine. Şöyle sulu verdim, arkamdan çekmişler.
Göndermediğimiz zaman yüzü gülmüyor. Ne yapayım bilmiyorum ki.
Arkamdan çekmişler.
İşte.
Haberim yok. E, arabanın tekerine ne oldu dedi. Sadece. Oğlum dedim tekerim çıktı dedim. Ekmeği ne ediyorsun dediler. Oğlum dedim kafam dağılsın diye topluyorum dedim. Pazarcılara veriyorum dedim. Onlar da bana dedim keşke yoğurt veriyor dedim. İşte bu.
Senin maaşın var.
Var oğlum maaşım var.
Kocasından kalma maaşı var başkanım.
Ev, ev kendinin.
Ev kendi vermiyor. Kira değil.
Ev kendim.
Hepimizin maaşı var.
Siz, siz bakıyorsunuz, siz bak.
Bu bakıyor.
Hepimizin maaşı var. Eşim emekli, ben emekliyim.
Ben sade sıkılıyorum.
Yani.
Fakat annemin alışkanlık.
Ben sade sıkılıyorum.
Annemin alışkanlık.
Azıcık dolaşıp geliyorum.
Bütün bütün mesele bu. Biz vaz...
Aslında dün böyle, aman dün böyle oldu, benim hiç başıma gelmediydi ya.
Olmasın bir daha. Bir şey oldu mu bak ben burada var olduğum sürece gel bana.
Ne olursunuz siliverin onu neyse. O
Ben
Anne tamam onu
silin.
C H P işte her zaman bildiğiniz gibi algı operasyonlarına, sahtekarlıklarına devam ediyor.
gücüm yetmezse, gücüm yetmezse
Teyzem burada, muhtarım burada, sayın vekilimiz burada, biz buradayız.
Böyle yapmaları doğru değil.
neyse ol, olmuş bir kere bir daha olmaz.
Tamam, tamam.
Benim çoluğuma,
Sen bir daha, sen bir daha bak gelini dinle, o işleri yapma. <laughs>
Çok çok
çoluğuma çocuğuma benim böyle yapmalar doğru değil.
Fatma teyze, çok bir şey olursa kendin gelemezsen gönderme bana.
Benim başka bir şey istemiyorum, şunu siliverin gözüm görmesin.
Tamam.
Herkese şey etmişler ya, ben o kadar şey değilim.
Biliyorum tamam tamam teyze sen üzülme üzülme.
Tamam Fatma teyze, var mı isteğin?
Üzülme.
Sağ olun.
Sen bir daha bak gelini dinle.
Kendine iyi bak bakalım. Hadi Allah'a emanet.
Dün maalesef bir partinin seçim çalışmalarında tesadüf ettiğimiz bir vatandaşımızla, Fatma teyzemizle ilgili algı operasyonuna yine şahitlik ediyoruz. Fatma teyzemin evi kendisine ait, taşınmazı var, başını sokacak bir evi var, dört tane evladı var, dört tane evladının da ekonomik durumları e, normal seviyede. E, muhtarımız ilgileniyor, alakadar oluyor. Devletimizden eşinden kalma bir e, memur maaşı e, bağlanmış durumda. Gelir durumu iyi. Ama teyzemiz bu şekilde dışarı çıkarak e, bazı eskiden kal, yani daha doğrusu kendisini bu şekilde iyi hissetmesi sebebiyle geçirdiği kazadan sonra e, işte ekmek topluyor, onu da götürüyor başkalarına vermiş. Bunu sanki bir yoksulluk, bir ihtiyaçlık ve bir acize, aciziyet varmış gibi, devlet ilgilenmiyormuş gibi, işte bu çağda böyle şey mi olurmuş gibi bir iş söylüyorlar. C H P'nin klasik algı operasyonlarından bir tanesine şahit oluyoruz. Teyzem burada, az önce de e, siz de görüntülerini aldınız. E, ses kaydını aldık. Kızı, gelini de burada. Asla böyle bir ihtiyaç sahipliği söz konusu değil. E, Bir psikolojik durum söz konusu. Onu da sanki Nazilli'mizde yakışmayacak bir şekilde nasıl Nazilli ilçe başkanıysa, nasıl Nazilli ilçe başkanlığı yapıyorsa böylesine Nazilli'yi kötü duruma düşürecek, Türkiye'yi kötü şekilde reklam edecek derecede aziyet içerisinde seçim için, seçim için her şeyi yapabilecek kapasitedeki bu arkadaşlardan biz utanıyoruz.